Eskiler, eskiler, eskiler. Bir türlü sıkılmadık bunlardan, değil mi? E, belki de tekrardan açıp adam akıllı izlemediğimizdendir. Hayır oğlum, çok sevdiğimiz yapımlara bok falan atmayacağım. Hatta muhtemelen hepinizden daha büyük bir Cartoon Network fanıyımdır. Benim Ben on çarşafım var la bir kere. Cartoon Network'te birçok çizgi dizi yayınlandı. Şükürler olsun ki her birini Cartoon Network Türkiye'ye getirmediler. Bunlar tam bir fiyasko oğlum. Genel olarak en iyilerini bizlere sundular ve biz de güzel bir çocukluk geçirme şansına sahip olduk. Yine izlediğimiz tüm Cartoon Network yapımları harika mıydı? Tamam, Samurai Jack olsun, Ben on olsun, Regular Show olsun, bunlar bir efsane. Ancak bu kanalda yayınlanan her şeyin de efsane olduğunu falan düşünmüyorum. Bazı yapımlar sadece biz küçükken bizlere iyi geliyordu. Bugün açıp izlesek belki de bu muydu la benim saatlerce beklediğim çizgi dizi gibi bir tepki verebiliriz. Bu listenin başını üzgünüm ama Johnny Test çekiyor. Küçükken çok severdim ancak Netflix'te görünce tekrar izlemeye kalktığımda yalnızca ortalama bir çizgi dizi olduğunu fark ettim. Bu bana çok acı verdi. Kendimi bu şekilde ekrana bakarken buldum. Öncelikle tekrar izlemeye başladığımda fark ettiğim şey Johnny Test ve köpeğinin aşırı sinir bozucu olduğuydu. Bir de öylesine tembeller ki iki dahi ablası olmasına rağmen bir şey kapamamış Johnny. Tam bir zavallı. Bu çocuklar için kötü bir mesaj. Başka bir kötü mesaj varsa o da kız kardeşi Susan'a gelen sürekli aynı kişiden randevu teklifi. Kız hayır dedikçe velet tekrarlıyor da tekrarlıyor. Sümük gibi yapıştılar. Rızası yok işte oğlum kızın. Bunlar biz çocuklar için zihnimizde kötü bir mesaj olarak algılanabilir. Tamam, biraz abartıyor olabilirim ama şunu iyi dinleyin. Bir bölümde Johnny'nin ablaları takıntılı oldukları komşu çocuğu Gil'i uyurken öpmeye çalışır. Bu hangi açıdan bakarsanız bakın sapıkça beyler. Rızasız bir hamle sonuçta. Bunu yapanların birer kız olması da durumu değiştirmez. Bunun gibi birçok garip sahne vardı. Johnny Test çocuklar için biraz fazla sanki. Hani bunu yapmalarındaki amaç komedi falan olsa okey ama o da değil. Komik falan değil yani. Senaryoyu bu şekilde yazmışlar. Ne diye izleyelim ki o zaman? Listemizdeki diğer isim Sincap Çocuk. Bu yapımı hatırlayan harbi bordo berelidir. Eski bir yapım ve çocukken severdim ama şimdi keşke o saatlerde bilgisayarımda Mortal Kombat'ımı oynasaymışım diyorum. Çizgi dizi mülayim, tatlış bir çocuk ve dılacan, hiperaktif, sinir bozucu bir sincapın arkadaşlığını konu alır. Şu sincabı bir yakalasam var ya, mangala atacağım la direkt. Kim ne derse desin yapım kalitesiz beyler. Karakterler fazla uçlarda ve stereotipik. Bir hanım evladı, bunun tam zıttı bir evlat, bir at boku kadar sert bir aile. Bu zıtlıktan onlarca şaka çıkarılmaya çalışılsa da ne yazık ki izleyenleri çok azı güldürüyor. Ta doksanlarda Duckman isimli eğlenceli bir yetişkin çizgi dizisi çıkmıştı.
Sincap çocuğu da aynı kişi yapmış. Hayvan çizimlerinin benzerliğinden de belli zaten. Ancak Duckman'ın yanına dahi yaklaşamaz. Hayvan çizimleri dışında karakter çizimleri gerçekten tuhaf. Ve hiç de okuldan gelince rahatlamak için izlemelik bir yapıda değil. Mesela Andy'nin garip şekilde duran şu kafasını hatırlayın la. Bir de kötü olan bir nokta daha var millet. Bazı bölümler sonuca bağlanmadan dımdızlak bitiriliyor. Çocuğuz la biz. Bizi böylesine hiç de mutlu olmayan bir sonla baş başa bırakamazsın. Bir de şu jenerik de biraz itici değil miydi? Ronnie deyip duruyor. Aman bayağı yaratıcı. Hatırladığımızdan daha kötü olan başka bir çizgi dizi de Cramp İkizler. Kusura bakmayın, Emmy falan almış olabilir. Ama benimle hemfikir olacak onlarca Cartoon Network hayranı vardır. Beyler, Sincap Çocuk'taki gibi çok ama çok stereotipik karakterler var. Bir hanım evladı, bir de manyağın önde gideni. Bu karakterler gerçek dünyada olsa biri annesi pis çocuk diye hakaret eder, diğeri ana avrat düz gider. Açıkçası güzel ve çocukluğumuza renk katabilecek bölümleri vardı. Ancak kötü bölümleri de çok rezalet. Neredeyse hiçbir ortak noktaları olmayan bu on yaşındaki ikizler cidden de insanı kutuplaştırıyor. Çünkü sadece şu manyak sinir bozucu değil, hanım evladı olarak hatırladığımız Lucien Cramp de sinir bozucu. Hatta daha fazla. Oğlum herif on yaşında dünyayı kurtarma triplerine girmiş. Et karşıtlığı falan yapıyor. Oğlum kimsin lan sen? Asıl Greta Thunberg bu işte. Sanırım bu abla çocukken bu diziyi biraz fazla kaçırdı. Ne dersiniz?
Annoying. You mean cool? Cool, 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 cool!
Pekala, Teen Titans Go'ya ne diyorsunuz? Gerçi o kadar eski değil. Ama bazıları Teen Titans'la Teen Titans Go'yu aynı kefeye koyuyor. Ve bu beni çıldırtıyor. Teen Titans Go orijinal Teen Titans'ın yanına dahi yaklaşamaz. Evet öyle. Teen Titans belli bir seviyenin üstünde klas bir şovdu. Beyler, Samurai Jack'le aynı sınıftaymışçasına değerlendirilebilir. Fakat Teen Titans Go sadece kötü olmakla kalmayıp sonradan bozup Teen Titans imajına zarar verdiği için ekstra bir dibe sokulmalı. Fazlaca çocukçaydı. Diziyle ilgili en önemli eleştiri, orijinal diziden büyük ölçüde sapmış olması. Orijinal film aksiyon, hikaye anlatımı, duygu ve karakter gelişimine büyük ölçüde güvenirken, Teen Titans Go, komedi, rastgelelik ve yaşamdan kesit ögelerine odaklanıyor. Çizgi dizinin konsepti kağıt üzerinde harika bir fikir gibi görünse de, yazarlar bunu çok kötü bir şekilde kullandı. Küçükken eğlenir ve komik bulurdum. Ama şimdi açıp izlediğimde şakaların çoğunlukla saldırgan, Yapmacık, iğrenç, rahatsız edici veya öngörülebilir materyallere dayandığını fark ettim. Üzgünüm. Kısacası Teen Titans Go, iki bin üçteki çizgi dizinin bağımsız bir yan ürünü olma konusunda berbat bir iş çıkarıyor. Peki, madem biraz günümüze doğru yaklaştık, Uncle Grandpa'ya da değinelim. Açıkçası ilk bakışta tam da bizim jenerasyonun seveceği bir çizgi dizi gibi duruyor, değil mi? Meme tarzı kurgularla gönülleri hemen fethedebilir gibi. Ama hayır. Dünyadaki herkesin amcası ve dedesi olan Uncle Grandpa, nasıl olduklarını görmek için her gün çocukların evlerine uğrar.
Beğendin mi? Şuna bak. Çok güzel, öyle değil mi?
Ziyaret ettiği çocukların kendi sorunları vardır ve Uncle Grandpa bir dizi kaotik ve gerçeküstü talihsizlikle onlara yardım etmeye çalışır. Konu güzel ve aslına bakarsanız tek tük de olsa güzel bölümleri var. Ancak Adventure Time'a özenen yapısı ve bunu bazı bölümlerde eline yüzüne bulaştırması, oğlum bu ne lan dedirtiyor. Bu arada üç yüz bin abone olmuşuz. Hepiniz cansınız. Teşekkürler. Daha sonra görüşürüz.